Parti ikiye hoş geldiniz. Ay parti üçe arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Doblo'yla en son arkadaşlar en son Doblo'yla gidiyorduk. Böyle kapatayım. Arkadaşlar arabamızla şimdi Doblo'yla arkadaşlar şehre varabilirsek şükredeyim. Arkadaşlar o otobüs ne oldu ki? Ha, arkadaşlar o otobüs gitmiş. Anam taklatma. Takla atma. Atma takla. Atma takla. Ben bir daha takla atarsan seni satarım. Ha, iyi. Takla atarsan satarım. Takla atarsan satarım ben. Ananı. Tövbe. Arkadaşlar biz de kötü sürüyoruz ama. Arkadaşlar aslında biz de kötü sürüyoruz da. Arkadaşlar çoğunlukla buraya küfür yazıyorlar. Çok hiç sevmiyorum. Ama arkadaşlar şehrin yakınlarındaki ikinci tünele geldim. Yani ikinci tünele. Arkadaşlar çok kötü virajlara dönüyorum. Arkadaşlar çok güzel dönüyorum. Arkadaşlar güzel döndüm ama. Amanın tövbe yarabbim. Arabanın arası ağladı ama. Arkadaşlar şimdi araba ne bileyim kaza mı yapacak, bela mı yapacak belli değil. Dobloyu bu sefer arkadaşlar bu sefer bu Dobloyu baştan sona takla bir daha takla atmazsa ki ama. Lan bu Doblo da pek, pek sağlam ya, araba kırıl. Arabaya da bir zarar vermeye çalışıyoruz da arabanın iç mekan zarar gördü. Dış mekanın arası ağladı tövbe yarabbim de. Hmm. Oy takla atacağız şimdi. Arkadaşlar takla atma. Taklatmayalım, taklatmayalım, taklatmayalım. Taklattık mı? Taklatmadık. Arkadaşlar ben ben ana menüye gidiyorum. Ana menüde görüşürüz. Başlıyoruz. Başla. Aha.
Arkadaşlar ben bir sürü araba sürmek istiyorum da. En yüksek beygirlisi arkadaşlar bu olduğu için bunu süreceğim ama. Arkadaşlar ben çoğunlukla bu çekicimle geziyorum arada çoğun bir çoğunlukla bir çoğunlukla bir süre. Arkadaşlar çoğunlukla ben bu çekicimle geziyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çekici bana az yakıyor gibi geliyor. Hem de çekici biraz daha arkadaşlar çekiciyle bir adamı çekiyorum. Maça bir yer, bir yerlere geziyoruz. bin T L para istiyorum. O bin T L'yi de cebe atıyorum. Öyle olunca arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben bu arabaların ve çeki tüm çekicilerin, transitlerin işlerinin böyle sabit olmalarını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Şimdi Ford Transit, Ford Transit. Park sensörü yokmuş lan bunda arkadaşlar. <laughs> Keşke buna park sensörü olsa. Arkadaşlar sizce ben de buna park sensörü olmalı mıydı? Arkadaşlar kalkarken bak. Bak gaza basınca arkadaşlar hız göstergesinin üstünde ünlem işareti görüyorsanız yarım sönen sakın pe, pe, telaş etmeyin çünkü gaza basınca kayıyor anlamına geliyor. Ulan bunun arka standları açık mı? Amanın arka standları kapalı. Aa dur arkadaşlar, para kazanma taktiği geliyor. Gitti gitti gül gibi. İyi gitti. Gül gibi paralar gidecek ama. Dönelim, döndük. Şimdi yazıyorum. Oğlum biz nerede kaldık ya? Aman tövbe yarabbim bunun. Aa dur arkadaşlar, çekicilerin açık. Oğlum bu binecek herhalde. Hı.
Bin bin. Lan polis biniyor arkadaşlar. Daha doğrusu binemiyor arkadaşlar.
Dün gece sarhoştum, yine sokağına düştüm, mayhoştum. Yana yana yine kucağına sana koştum. Kanayım bir yalana daha sonum olsun diyorum.
Gülümse bin.
Hala direniyorum, kapındayım huzur dileniyorum. Son kez olsun
Arkadaşlar bu oyunda şey mi var? Toyota Corolla gelmiş.
Her gece göğsümde bu matem, sarılamıyorum içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al madem. Dayanamıyorum canımı alıyorlar.
Arkadaşlar bu oyuna Toyota Corolla gelmiş herhalde. Az önce oradan geçen Toyota Corolla değil miydi? Lan şurada. Volkswagen işte. Aa, Toyota Corolla gelmiş oyuna. iki yüz K Y Tar mısın? Aha bindiler. Yes, zengin olduk, bindiler. Bindi, gidiyor muyuz? Ha, gidiyoruz. Sonuçları kapattım. Hadi bindik, gazlayalım. Ay, tövbe yarabbim. Adamın evi anası ağladı. Hmm. Bin gazla. Tövbe. Niye, niye gaza basmıyorsun?